Biliyor musun? Teyzemiz de kötü niyetinden dileni. Sen de seversin diye.
Evet evet. Vallahi dudaklarım şişti açtı.
Ne yaptırayım ben sana? Kalamarın devamı var. Sevdin sen. Yaptırayım mı kalamar?
Yok ben daha yemem. Bittim. Tamam. Ben yavaş yavaş müsaadenizi isteyeyim.
Öyle de olmaz ki abi. Daha yeni başladık. Baksana oturduk masaya.
Heh, tadını da bırakalım diyeceğim ama o da olmayacak.
Ama ne yapalım? Bir şey yapalım.
Konuşma. Konuşma hazırlamıştık ya hani.
Ben...
Bence o konuşmanı yapma tam zamanı şu an.
Ben yapayım.
Evet evet. Bir ko- hadi. O konuşmayı evet. Orhan müzik müzik.
Sevgili iki bin yirmi iki. Abi bu, biz bunu tasarladığımızda daha seni tanımıyorduk. Başı biraz mesafeli oldu o yüzden ama. Devam edeyim ben. Sevgili iki bin yirmi iki. Bizim çok zor günlerimiz oldu. Birbirimizi göremediğimiz, sarılamadığımız. Gülmek zaten bir lükstü de. Yani yan yana gelip doyasıya ağlayamadığımız günlerimiz oldu. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir senelerimizi kaybettik. Ama biz neyi kaybetmedik biliyor musun abi?
Neyimizi mi kaybetmedik?
Umudumuzu be. Neyi kaybetmedik biliyor musun? Güzel günler gelecek, buna olan inancımızı kaybetmedik. Bak ben, o, biz, biz hepimiz, hepimiz sana inanıyoruz abi. Sen çok güzel bir yıl olacaksın. Kimimiz aşık olacak, kimimiz hayalindeki işe kavuşacak, kimimiz çok mutlu olacak. Tamam, belki her günümüz böyle geçmeyecek. Bazen mutsuz olacağız, ağlayacağız, küseceğiz, düşeceğiz. Ama yeniden ayağa kalkacağız. Belki biteceğiz ama yeniden başlayacağız. Abi biz var ya, biz hepimiz sana inanıyoruz. Sen çok güzel bir yıl olacaksın.
Oh, o nasıl bir acı ya? Ter durmuyor. <laughs> Oldu, mahvoldum. Hadi ben müsaadenizi isteyeyim artık, ben kalkayım.
Ya abi,
Abim ter durmuyor, ter durmuyor. Çok acı. E zaten daha gideceğim kapılar. Şimdi Londra'sı var, New York. Bildiğiniz şeyler. Hadi. Hadi ben müsaadenizi isteyeyim. Kalın sağlıcakla. Kimse de rahatsız olmasın ne olur. Hadi bakayım.
abi, abi böyle de her şey havada kaldı. Yani bir şey demedin. Söyle, sen güzel bir yıl olacak mısın?
Size bağlı.
Nasıl abi?
Benimle ilgisi yok oğlum. Anlamadım mı işte? Size bağlı. Genel olarak. Hadi.
Aman tamam ya, kalkarsa kalksın ya. Ben kadehimi sana kaldırıyorum. Çok da güzel konuştun. İnanıyorsak, umudumuz da varsa bize yeter.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok.